Selamlar kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok teşekkür ediyorum, çok iyiyim. Bugün sizinle beraber onuncu sınıf tarih sorusu çözeceğiz. O zaman sizi hiç bekletmiyorum, hemen sorumuza geçelim. Evet, hemen sorumu okuyorum. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk Türk beylikleriyle kurdukları değil kuruldukları yerler aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir diye bize soru soruyor. Hemen ben şıklarımıza geçiyorum. A şıkkında Saltuklular ve Erzurum'u eşleştirmiş. Evet, Saltuklular Alparslan tarafından Erzurum'da kuruluyor. Bu doğru. B şıkkında Mengücekliler Erzincan'da kurulmuş diyor. Mengücek Gazi tarafından Erzincan'da kuruluyor bu beyliğimizde. C'ye geçiyorum. D şıkkında Artuklular Mardin'de kurulmuştur diyor. Evet, Artuk Bey tarafından Mardin'de kuruluyor. Hatta sonrasında üç kola falan ayrılıyor. Bunlar e, daha geniş bilgiler. E şıkkında İnaloğulları Diyarbakır'da kurulmuştur diyor. Emir İnal Bey tarafından evet Diyarbakır'da kuruluyor. Fakat C şıkkında Danişmentler Siirt'te kurulmuş diyor. Danişmentlerimiz bizim Danişmentoğlu Gümüştekin Ahmet tarafından Orta Anadolu'da, yani Sivas ve çevresinde kurulmuştur. Bu nedenle Siirt'te değil, e, yanlış eşleştirilmiş. C şıkkımız doğrudur. Kendinize iyi bakın. Atabeyli kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.